Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. Bugün Tehlike 5 zorluk seviyesindeki serüvenimize çılgın karakteri ile devam edeceğiz. Hızlıca özelliklerini okuyup kendimizce bir strateji belirleyelim. İsabetli sınıf silahlarla artı 100 menzil sağlar, artı %25 saldırı hızı, bir adet bıçak ile başlarsın. Eksi 30 kaçınma, eksi 10 mühendislik, eksi 10 menzilli saldırı hasarı. Bakalım silahlarda ne var? Biz tabii ki isabetli sınıf silahları kullanacağız. Hem menzili hem saldırı hızıyla normalden daha geniş bir güvenli alanımız olacak. Bakalım bıçak başlayabiliriz. Hasar çok yüksek oluyor bıçakla başlayınca. Ben sivri diş alacağım. Yeni bir silah. Oyuna genişleme paketiyle eklendi. Hem yakın saldırı hasarından hem can çalmadan etkileniyor. Hasarı o şekilde artıyor. Özellikle 6 tane sivri diş yapmaya çalışacağım. Tabi denk gelirse, denk gelmezse markette ne bulursak onu alacağım. Bakalım, çevirelim bir tane. Yakın saldırı hasarı aldık. Buradan saldırı hızını alalım. Bıçak işimize yarar. Sivri diş ve yozlaşmış parçayı kilitleyelim. Yozlaşmış parçanın erken gelmesi iyi oldu. Lanet bonusunu hızlıca aktif edebiliriz. Normalde bence bıçak eşyası bu karakter için en iyi silah. Kritiği çok yüksek, hasarı yüksek. En iyi hasarı bıçakla çıkarırsınız açıkçası ama ben farklı silahlar denemek istediğim için sivri dişi tercih ettim. Toplamayı aktif edelim. Önce laneti arttıralım, silahı alalım. Uzaylı solucanı da kilitleyeceğim. Sivri dişi de kilitledim. Devam. Bu arada isabetli sınıf silahlarının bonusunu söylemeyi unuttuk. İsabetli sınıf silahlar bize kritik bonus sağlıyor. Kritik atma ihtimalimiz artıyor. Ayrıca sivri diş silahı ilkel bir silah olduğu için bizim sağlığımızı da arttıracak. Bakalım. Bir kritik alalım. Nadir geldi. Bir tane de hız alalım. Sivri diş lanetli olarak geldi. Harika. Alalım hemen. Can çalmayı kilitledim. Sivri dişlerin hasarı can çalmayla artacak. Çevirelim. Buz sarkıtı aslında kullanabiliriz ama gerçi hasar da yüksekmiş. Şimdilik kilitleyelim. En azından yeni silah düşene kadar buz sarkıtını kullanırız.
Böylece de marketi fazla yenilememiş oluyoruz. Marketi sürekli yenilemenin çok bir anlamı yok. Genel olarak yüksek seviye silahlar sizin yapacağınız kombinasyondan daha iyi oluyor. Yani aynı silahtan 6 tane almaktansa seviye 1 olarak seviye 2 gelen silahın hasarı daha iyi oluyor çoğu zaman. Dinamit normalde patlama ile işimiz yok ama lanet bonusundan dolayı alacağım bu eşyayı. Bir tane şans verelim. Şimdi eşyaların hepsi güzel geldi. Önce bu sivri dişi birleştirelim. Buz sarkıtını aldım. Bir tane daha birleştirdik. Düdüğü alalım. Düşman sayısı artsın. Balık oltası geldi. Fevkalade. Şu an her şey çok güzel gidiyor. Balık oltası da markette kilitlediğimiz eşyaların lanetlenme ihtimalini arttırıyor. Şu an hasarımız gayet güzel. Biraz belki saldırı hızımızı arttırabiliriz. Hasar zaten kritik attığımızdan dolayı hiçbir sıkıntı yok. Şurada sandık yaratığı var. Onu keselim. Çok güzel. Bakalım sağlığımızı arttıralım. Hasarı arttıralım. Bir tane toplamaya verdim. Çevirelim. Bir toplama daha. Balık oltasını aldım. Yarasa ve tuhaf yiyeceği alalım. Marketi yeniledim. Buradan can çalmamızı düşürmeyelim. Çünkü bizim hasarımızı arttıracak. Kömürü kilitleyelim. Düşmanları arttırmayı kilitleyelim ve şansı kilitleyelim. Yolumuza devam. Markete de ben genelde bir iki eşya bırakıyorum kitle olarak balık oltasını aldıktan sonra. Çünkü lanetli eşyalar normal eşyaya göre çok daha iyi. Yani tam iki kat demeyeceğim ama <laughs> yani 1,5 kat daha iyi. İki eşya aldığınızda 3 eşya almış gibi oluyorsunuz. Ve fiyatta hiçbir değişiklik olmuyor. Yani daha ucuza alıyorsunuz. O yüzden eşyaların lanetlenmesi önemli. Tabi her eşya için çabalamayın ama bazı kritik eşyalar oluyor her karakterde. Onlar için mutlaka beklemek lazım. Şirin maymunu alalım. Menzilli hasarımız yok. Bir tane menzil verelim, artıda kalsın en azından. Şu an hiçbiri lanetlenmedi.
Bunları alalım. Zarif uzaylı kilitli dursun. Düşmanlar ne kadar arttırırsak o kadar iyi. Can çalmayı alalım. Çevirelim. Yakın saldırı tecrübe hasarını kilitledim. Tarıtı normalde alabilirdik alan kontrolü için ama mühendisliğimiz -10. Geçelim. Sivri diş 2. Şöyle birleştirip alalım bunu. Toplama menzilini de kilitleyelim. Bıçağı da kilitleyelim. Yani bıçağı aslında kilitlesek mi? İşte bıçağı da kilitleyelim. Onu da alırız. Silahların birini yükseltiriz. Sonuçta ne kadar az marketi yenilersek o kadar iyi. Bu 7. hücumda bildiğiniz gibi larvalar çıkıyor. Onlardan da bu büyük yaratıklar çıkıyor. Genel olarak bunları larva olarak kesmenizi tavsiye ediyorum çoğu zaman. Ama bu karakterin atağı çok yüksek olduğu için hızlı bir şekilde kesebiliyoruz. Ve büyüklerden de daha fazla malzeme çıkıyor. O yüzden bu karakterde bekleyip kesebilirsiniz. Savuşturması çok zor değil. Ama bazı karakterlerin alan kontrolü de hasarı da düşük oluyor. O karakterlerde mecburen larva ile kesmek lazım. Çok güzel, lanet yaratığını da son anda kestik. Menzilli saldırı hasarına ihtiyacımız yok. Geri dönüştürelim. Artık toplamaya vermeyelim. Nadir geldiği için bir tane kaçınma vereceğim. Bir tane zırh verelim. Yine hiçbir eşyamız lanetlenmemiş. Şöyle birleştirelim. Alalım bunu da. Bunu da aldım. Kılıç. İsabetli sınıf değil, o yüzden dursun. Hasarı kitleyelim. Şansı kitleyelim. Evet, şu an için gayet iyi bir şekilde oynuyoruz. Büyüklere karşı hasarımız da iyi. Bu bölümde zaten büyükleri kesemezseniz bölümü çok iyi yönetemiyorsunuz. Ufakları da kesemiyorsunuz. Çünkü büyükler çok fazla koştuğu için size engel oluyor. Dikkatli olalım. Gayet güzel. Şu ağacı da keselim. Tabi burada menzilimizin biraz daha fazla olmasının etkisi var. Daha iyi saldırıyoruz. Saldırı hızını aldım. Yani bu iki eşya çok iyi ama bir türlü lanetlenmediler. Uzaylı bebeği de kilitleyelim. Şimdilik devam, bu turda bir şey almayacağım.
Eğer lanetlenmezse bile bu tur tecrübe puanını alacağım. Çok da fazla beklemeye gerek yok. Sonuçta hücum kaybediyoruz. Alacağımız tecrübe puanlarını da alamıyoruz. Gayet seri bir şekilde kesiyoruz. Çok iyi. 9. hücumda genelde çok sıkıntı yaşamıyoruz zaten. Bu beyaz yaratıklardan çıkıyor. Onlar da diğer karakterlerle bile, yani canlar çok düşük olduğu için çoğu karakterle tek atabildiğimiz için bir sıkıntı yaşamıyoruz genelde. Gekko'yu alalım. Buradan yakın saldırı hasarı. Bir tane kritik alalım. Sonunda zarif uzaylı lanetlendi. Bunu alalım. Siyah kuşağı da alalım. Uzaylı bebek dursun. Evet, şimdi bıçağı üçleyelim. Sivri dişi üçleyelim. Toplama kaçınma aldım. Haydut hançeri almamız gerek aslında şu anda. Buz sarkıtı yerine alabiliriz. Buz sarkıtını dönüştürdüm. Element tabanlı olduğu için buz sarkıtını çok oynamak istemedim. Çevirelim. Buradan itmeye alalım. Kan sülüğünü kilitledim. Son kez çevirdim. Bıçağı kilitleyelim. Lanetlenirse işimize yarar. Bu arada farkında olmadan yeni bir başarım açtık. Dükkanda tek seferde 10 kez yenileme yapmışız. Gayet güzel. Elitlerimize bakmadık bu arada. Acaba kavim olarak mı gelecekler, boss olarak mı? Bu karakter için boss olarak gelmeleri çok daha iyi. Çünkü gördüğünüz gibi tekli hasarımız çok yüksek ama saplama şeklinde vuruyor. Yani alan kontrolümüz yeterince iyi değil. İki tane sandık aldık. Güzel. Alan kontrolünü arttırmamız için saldırı hızı almamız lazım. Bakalım, artı 20 mühendislik veriyor. Hiç yapımız yok. Artıya çıkarmak için alalım. Zaten ücretsiz geldi. Saldırı hızı kritik. Çok güzel.
Buradan sağlığımızı arttıralım bir tane. Yine hiçbir eşyamız lanetlenmemiş. Uzaylı bebeği bekleyeceğim lanetlenmesi için. Kan sülüğünü alalım, bıçağı alalım. Bunu alalım. Atak aldık. Bıçak 3 geldi, çok iyi. Şimdi bence şöyle yaparım. Sivri dişi seviye 4 yapalım. Bıçak 3'ü alalım. Eğer lanetli bir bıçak gelirse onunla birleştirir. Lanetli bir şekilde seviye 4 yaparız. Seviye 4 yaptıktan sonra lanetleme ihtimalimiz olmuyor eşyayı. Çevirelim. Tuzlu su olabilir, onu alırız. Devam. Silahlar erkenden yükseldiği için çok iyi hasarlar çıkaracağız. Evet, hasarımız çok çok daha iyi öncekine göre. Normalde bu beyaz zırhlı yaratıkların sağlığı şu ana kadar çıkan yaratıklar içinde en yüksek sağlık. Bakalım, delici hasarımız yok. Bal kabağını almayalım. Buradan şans almanın bir anlamı yok. Devam edelim. Bir tane zırh alalım. Bir tane de yakın saldırı hasarı. Uzaylı bebek sonunda lanetlendi. Bizim sağlığımız çok artacak. Düşman sağlığı biraz daha az artacak. Çevirelim. Haydut hançeri 2'yi kilitledim. Bunlarla işimiz yok. Çevirelim. Lazerli tarıt sadece lanet bonusundan dolayı alacağım. Devam. Elitimiz boss olarak geldi. Bizim için iyi. Çok seri bir şekilde keseceğiz. Evet, bu kırmızı toplar bizi biraz zorlayacak. Bir yandan da diğer yaratıklar koşuyor. Şöyle bir açılalım. Etrafı bir temizleyelim. Tekrar peşine gideceğim. Evet, gayet güzel.
Sandık yaratığını keselim. Arada yakaladım bir tane. Evet, kestik onu da. Bu arada sandıkları sağ üstten takip edebilirsiniz. Orada düşen sandıklar gözüküyor. Şu an için 3 tane normal, bir tane elit sandığımız var. Maksimum sağlık, yakın saldırı alalım. Element hasarı işimize yaramıyor. Şans işimize yarar, o yüzden alalım. Saldırı hızı, kritik menzil alıyorum. Buz küpünü dönüştürdüm. Elementle hiçbir işim yok bu oyunda. Çevirelim. Saldırı hızı. Lazerli tarıt, bıçağı aldım. Haydut hançerini yükseltelim. Sivri diş dursun. Kumbarayı alalım şimdilik. Çevirdim. Bu eşyaları kilitledim. Devam edelim. Aslında ucuz eşyalar ama bence fark yaratan eşyalar. En azından zırhımızı bir de olsa yükseltmemiz lazım. Tecrübe puanından neredeyse oyunun her safhasında işe yarıyor. Yani 17. 18. seviyede değilseniz. Evet, gayet güzel. Herhangi bir sorunumuz yok. Zaten koşu hızımız da fazla olduğu için çok fazla ölüm tehlikesiyle karşı karşıya kalmıyoruz. Bakalım, can çalmayı alacağız. Hasarımız artsın. Çeviriyorum. Yakın saldırı hasarı. Buradan da hasar alalım. Bıçak 3 geldi. Şöyle yapalım. Bunu birleştirip o şekilde alalım. Lanetli olduğundan dolayı dürbünü alalım. Çevirdim. Buradan kristali alsak mı acaba? Zaten başta hasar vereceğiz. Çok işimize yaramayabilir kristal. Elitlerin hepsi de boss olarak gelecek. Bir kitleyelim. Lanetlenirse alırız. Devam.
Evet, eliti kestik. 12-13 saniye kadar sürdü. Kristal bence daha çok harita kontrolü için işe yarıyor. Elitleri zaten en başta kesmek lazım. Ama kavim olarak geldiğinde elitler haritada çok fazla bir kalabalık oluyor. İşte o zaman da zaman geçtikçe bir saldırı hızı ihtiyacınız oluyor. Daha fazla yaratığı temizlemek için. O zamanlarda çok işe yarıyor gerçekten. Bizim şu an için böyle bir ihtiyacımız yok. Zaten elitlerin hepsi de boss olarak gelecek. Evet, saldırı hızı olduğu için alacağım. Sift'in artefaktı artı 3 zırh, tüm malzemeleri anında çekiyoruz. Çok iyi. Toplamaya alalım. Saldırı hızı. Kristali almayacağım dediğim gibi lanetlenmemiş. Zarif uzaylıyı alalım. Kritik kaçınmayı alalım. Gümüş mermiyi kilitleyeceğim. Bir de lanetli geldi. Çok iyi. Bunları alalım. Genelde güzel eşyalar denk geliyor. Hepsini kilitledim. Umarım aradan lanetlenenler çıkar. 14 ve 15. hücumu çok sevmiyorum. Çünkü bu ufak yeşil yaratıklar oluyor. Bunlar da haritaya sürekli kırmızı top atıyorlar. Kırmızı topu da belli bir şeyde atmıyorlar. Yani direkt bizim üstümüze doğru gelmiyor. Rastgele bir kırmızı top atıyorlar. Yani savuşturması daha zor oluyor. Haritanın her yerinde bir anda kırmızı top dolabiliyor. Bana doğru gelmiyor yani kırmızı toplar. Tabi bu küçük yeşillerinki öyle. Bir de mor yaratıklar var kırmızı top atan. Onlarınki direkt bana hedefli olarak geliyor. Onları savuşturması daha kolay. Sandık yaratığı yakaladık arada. Gayet güzel. Bakalım sağlık yenilemeye aldık. Atak alalım. Can çalma alalım buradan. Zırhımız şu an için iyi. Bir tane kritik verelim. Defol steroid de lanetlenmiş. Alalım hemen. Küçük balık çok güzel. Mercan zırhı kitleyelim. Bu sarkıtı lanetli ama almayacağım şu an için. Çevirelim. Siyah bayrak geldi fevkalade. Acaba siyah bayrak lanetlenebiliyor mu? Çünkü zaten lanet bonusu var.
Siyah bayrak bence çok iyi bir eşya. Oyundaki kazandığınız malzemeyi çok fazla arttırıyor. Tabi biraz daha zor kesiyorsunuz yaratıkları ama hasarımız zaten şu anda çok yüksek. O yüzden biz zorlanmayacağız. Çok güzel gerçekten. Çok rahat bir şekilde ilerliyoruz. Büyük yaratıklardan bile direkt hasar alıp sağlığımızı yükseltebiliyoruz. Toplamaya alalım. Çevirelim. Saldırı hasarı. Metal plakayı alalım. Bunları da alacağım. Siyah bayrak aslında dediğim gibi işimize yarıyor ama şu an için saklayacağım. Merak ediyorum lanetleniyor mu diye. Onu tamamen onu kontrol amaçlı bırakıyorum markette. Evet, 6 saniye içinde <laughs> kestik eliti. Lanetli gümüş merminin de çok büyük bir etkisi var bunda. Evet, gayet güzel. Şifalı tarıtımız da var. Şanslı madalyon her bir kritik olasılığı için artı 2 şans sağlar. Bence iyi bir eşya alalım. Şansımız yükselsin. Bir iki hücum kaldı ama belki fazladan sandık düşürürüz. Yakın saldırı alalım. Evet, siyah bayrak lanetleniyormuş bu arada. Lanetli düşmanı öldürdüğünde artı 2 malzeme alacağız. 11'de lanet gayet iyi. Fareyi de alalım. Kemik zar artık ihtiyacımız yok. Kuru eti alalım. Can çalmayı düşürmeyeceğim bitkiyle. Yoksa sağlık yenileme iyi bir özellik. Fareyi kilitleyelim. Zırhı kilitleyelim. Bunları da kilitledim. Devam.
Lanet istatistiğimiz çok yükseldi. Siyah bayrağı da aldığımız için çok daha fazla malzeme kazanacağız. Bakalım 1000'e ulaşabilecek miyiz? Biraz hayal gibi duruyor ama çok fazla lanetli yaratık var. Niye olmasın? 1000'e ulaşacağız gibi duruyor sanki. Biraz şöyle çabalayalım. 962. Hiç fena değil. Yılana ihtiyacımız yok. Şansı geçelim. Buradan hasar da geçelim. İşte can çalma alalım. Batık çan geldi. Hem de lanetli olarak sağlığımız %40'ın altına düşünce 1000 hasar vereceğiz. Çok çok iyi. Saldırı hızı sivri diş seviye 2 yaptık sonunda. Barikatı kilitledim. Bunlarla işimiz yok. Evet, bu üçünü de kilitledim. Devam edelim. Evet, arada 700 kritik gördüm. Evet, yeni bir başarım açtık bu arada can çalmayı %40'ın üstüne getirerek. Bunu da sivri diş özelliği sayesinde yaptık. Aslında 40'a ulaşmamıştık istatistik olarak. Ama sivri dişin bonusu sağlığımız eksildikçe bize can çalma bonusu sağlıyor. O sayede bu başarımı da açmış olduk. Evet, 1500'ü geçtik şu anda. Gerçekten çok çok fazla. Batık can sayesinde de çok geniş bir alanı kestik son anda. Boks eldivenini alalım. Bakalım. Çevirelim. Saldırı hızı tabii ki. Bir saldırı hızı daha. Evet, iki eşyamız daha lanetlenmiş. Çok çok iyi. Evet, mühendisliği şu sebeple alacağım. Silaha biraz daha hasar ekleyecek. Ondan dolayı çiviyi alalım. Gördüğünüz gibi artı %20 mühendislik hasar eklendi silaha. Mühendisliğimiz çok yüksek olmasa da işimize yarar.
Axolot %11 saldırı hızı artı 11 mühendislik. Bu eşyayı aldığında en yüksek ve en düşük istatistiklerin yer değiştirir. Yani saldırı hızımız 8'e düşecek. Bunu tabii ki istemeyiz. Yani normalde daha eğlenceli olsun diye alabilirdim ama bu son hücumda almayacağım. Ya da alsak mı ya? Alalım, bir farklılık olsun. Hem lanet de arttırırız. Şöyle bir değiştirelim bakalım. Ama element hasarı 166 oldu. Mühendislik de yükselmedi. Yanlış mı yazdı acaba bizden? Ha, ben yanlış okumuşum. Sorun yok. Deneyelim. Destroyer. Efsane ve patlayıcı bir silah. Bunu da ilk defa görüyorum. Yeni eklenmiş. Çevirelim. Sivri dişi yükseltelim. İtmeyle işimiz yok. Silah gelirse onu alırız. Gelmedi. Hatta tuhaf hayaleti de alalım. Böyle biraz riskli bir şekilde giriş yapalım. Evet, devam. Kendi kendimize meydan okuduk biraz. Oyunu zorlaştırdık. Saldırı hızımız çok yüksek değil. Değiştirdik onu Axolot'la. Biraz intihar gibi oldu ufaktan ama sorun değil. Batık çanla patlayalım. Evet, elitlerin birini kestik. Diğer eliti de keselim. Fevkalade. Yeni karakterler açtık bu arada. Gangster karakteri açıldı. Vampir karakteri açıldı ve avcılık kupası açıldı. Bu da düşmanı kritik vuruşla öldürünce %33 olasılıkla bir malzeme kazansın. Gayet iyi. Bence çok keyifli bir oyundu. Özellikle Axolot'u alıp riske girmemiz, üstüne bir de tuhaf hayaleti almamız. Çünkü canımız da gerçekten belli bir seviyenin altına düştü son seviyede. Yine de keyifli bir bölüm oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.